Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir siz değerli izleyenlerim. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Ben de teşekkürlerimi yorum yapan, beğeni atan, aramıza yeni katılan izleyenlerime iletmek istiyorum. İyi ki varsınız. Çok güzel mesajlarınız geliyor arkadaşlar. Ee, sağ olun, var olun. Beni soracak olursanız sağlığınıza duacıyım. Böyle her gün e, güzel bir şekilde niyetimizi, dileğimizi tutup karşınızdayım arkadaşlar. Kiminle enerjim tutuyorsa lütfen yorumlarda belirtsin. Arkadaşlar isteklerinizi görüyorum. Sırasıyla böyle videoların arasına onları da sıkıştırmaya çalışıyorum. Özellikle büyüyle alakalı merak ettiğiniz durumlar, konular olmuş. Onları da videonun sonunda sizlere aydınlatıcı bir şekilde yorumlayacağım. Gördüğünüz büyüler hakkında neler yapmanız gerektiği konusunda böyle bilgilendirme yapacağım. Sonunda dinlemek isteyen varsa beklesin. Videonun sonunda tek tek hepsini açıklamayla belirteceğim. Şimdi hani fal dinlemek isteyen izleyenlerimizi de bu konuyla sıkmak istemiyorum e, ve bu yüzden baştan belirtmek isterim. Hepinizi çok seviyorum. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum diyerekten e, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hali, duru görü hislerim, öngörülerim, e, yıldızname destekli. Bakalım sizlere bugün neler yorumlayacağım. Kendinize uyanları alın arkadaşlar. Çünkü kolektif ne görüyorsam onları yorumlayacağım. Yani kişiye özel olmadığı için yıldızname biraz kişiye özel bakımlarda doğum tarihi, İsim, soyisim, anne, baba böyle e, gereken e, birkaç e, bilgi konusunda dahilinde ilerleme oluyor. Ama burada kolektif olunca e, ben e, bunları böyle ekarte ederek sadece sayfalardakileri duru görü hislerimi ve öngörülerimi koyarak, e, deneyimlerimi koyarak e, sizlere yorumluyorum. Tabii ki uyanlar olacak, uymayanlar olacak. E, bunu belirterek, bunu baz alarak dinlerseniz arkadaşlar bu faldan uyumlanmış ve şifalanmış bir şekilde e, ayrılacaksınız. Buna size e, garanti olarak veriyorum. E, hadi bakalım tekrar yine söylemekten hiçbir şekilde size karşı bıkmadığım tek cümle: hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki e, buradasınız. İyi ki benim ailem oldunuz. E, niyetiniz niyetim ve duru görü hislerimiz, öngörülerimiz. Bir tane minik minnacık elleri, ayakları gözükmüş bir tane kız bebeği gözüküyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. Uzun bir e, tedavi sonucu desek yeridir. Yani böyle bayağı bir zaman sonrasında e, güzel bir şekilde e, nasibiyle, kısmetiyle gelecek bir kız bebek e, görünüyor arkadaşlar. Sakın aile büyüklerinizin isimlerini koymayın.
E, çünkü çok özel bir bebek olarak gözüküyor. Çok e, şanslı, e, güzel bir bebek olarak gözüküyor. İsmini o kadar güzel tercih edin ki ismi de kaderini güzel bir şekilde etkilesin. Eğer e, hane bireylerinden birinin ismini koyarsanız arkadaşlar bu bebeğe hiç iyi gelmeyecek ve e, sürekli böyle rahatsızlık, sağlık problemleri yaşayabilir. Ya da o ismini koyduğunuz kişinin kaderinden etkilenebilir. Burada yıldıznamemiz bunu belirtiyor. Hatta e, böyle bir e, kız bebek bekleyen e, uzun zaman ya da hiç ummadığınız bir anda bir hamilelik haberi aldıysanız bir yakınlarınızdan ya da siz beklemiyordunuz ama bir bebek sahibi e, olduysanız eğer böyle cinsiyetini bu aralar bilmiyorsanız ya da öğrendiyseniz kız bebekse arkadaşlar e, lütfen ama lütfen hane bireylerinden ya da böyle çok önemsediğiniz, sevdiğiniz kişinin ismini e, koymayın. Yani o kişiden esinlenerek diyelim ki babaanneden esinleniyorsunuz, o kişinin ismini koyuyorsunuz ya da anneanneden, teyzeden, en sevdiğiniz arkadaşınız olabilir ya da böyle size çok anlam ifade eden bir isim olabilir. Ee, bu ismi kesinlikle tercih etmeyin. Onun şansını, bahtını açık edecek. Ee, özellikle böyle e, arayış içinde olun arkadaşlar. beş harf, dört harf isimler koyarsanız, yani beş harfli ya da dört harfli isimler koyarsanız bu bebeğin şansının önüne hiçbir şeye geçemeyecek. Hiçbir şekilde nazar, hiçbir şekilde e, sıkıntı uğramayacak. E, ama çok hafif belki böyle bir gözle ilgili e, alerji problemi olabilir, gözleri kızarabilir, göz problemi yaşayabilir. E, gözle ilgili de böyle hafiften e, ucundan geçecek sıkıntı yaşayabilir. Ama onun haricinde nasibinde, kısmetinde hiçbir şekilde sorgu sual Rabbim o kadar güzel yazmış, o kadar güzel e, bir süreç başlatmış ki bu bebek için. E, anne babasına uğur getirsin, ailesine, çekirdek ailesine, etrafındaki çevresinde her kim varsa sevgiyle, şifayla, saygıyla, merhametle, özlemle kim bu bebeği bekliyorsa o kişilerin birer uğur böceği diyebilirim. Böyle çok tatlı minnak bir şey olarak gözüküyor siz değerli isim izleyenlerim. İsminde dediğim gibi buna da dikkat ederseniz çok ama çok güzel bir şekilde güzel süreçlerim olacak. Rabbim inşallah bağışlasın. Rabbim böyle sağlıkla, mutlulukla kucağınıza almayı nasip etsin. Eğer varsa da Rabbim o ömrünü uzun etsin. elli bir yaşındaki izleyenimin biraz böyle bacak e, şişme, bacaklarının diz kapakları olabilir, baldırları olabilir. E, bir şişkinlik görüyorum arkadaşlar. Bunlar ödemle bağlantılı olabilir. Yediğine içtiğine dikkat etsin. Koyun ve kuzu etinden uzak dursun arkadaşlar. Sanki böyle birinin hakkını yemiş gibi de olabilir. Koyun kuzu olabilir. Ya da böyle bir adağınız mı var? Bir işlem mi geçirdiniz? Sağlıkla ilgili bir sıkıntınız, bir probleminiz mi oldu? Hiç bilmiyorum. Ee, ama burada böyle bir kuzu koyun muhabbeti geçmiş. Bu eti tüketmeyin. Belki bu fiziksel olarak Bünyenize ağır gelebilir, sizi rahatsız edebilir. Belki bu yüzden yıldıznamemize yansımış olabilir bu cümle. Ya da e, böyle bir adağınız, niyetiniz, kısmetiniz de varsa, çünkü kolektif baktığım için arkadaşlar ben gördüklerimi yorumluyorum. Siz de kendiniz uyanları uyarlayın lütfen. E, koyun kuzu çıkmış. E, eğer böyle dediğim gibi ellili yaşlarındaki beni izleyen izleyenlerim varsa, özellikle bayan izleyenlerim, ön e, bacaklarının şişkinliği, arka olabilir, diz kapakları olabilir, yanma olabilir. E, bu bu tar, e, bu şekilde gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Bir kişi e, hanenizde isminde İ, Z olan, e, isminde soy isminde ya da sizin isminizde soy isminizde olabilir. E, R harfi var. E, kul hakkı yenilmiş arkadaşlar. E, çok fazla böyle suistimal edilmiş bu kişinin iyi niyeti. E, hem kul hakkı yenilmiş, yani kul hakkı derken böyle maddi manevi miras, mal mülk olayların e, haricinde e, çok çalıştırmış, hanede çok emeği vardır, komşuluk hakkı vardır, mesai arkadaşıdır, mesaide böyle bir hakkı vardır gibi gibi siz değerli izleyenlerim. Ee, çok fazla yorgun, çok fazla bitkin, umutları çaresizce tükenmiş bir e, kişi enerjisi aldım ben burada. E, iyi niyeti suistimal edilmiş, kul hakkına girilmiş. E, bu kişi kul hakkına girildiği için karşı taraflar işte benim çok kul hakkıma gitti, girdi, ben bu kişiye kesinlikle hakkımı helal etmiyorum diyorsa eğer, beni şu an o izleyenlerim dinliyorsa, o kişi sizsiniz eğer, lütfen o kimse e, hakkınızı helal etmediğiniz kişiler veya kişi e, hakkınızı helal edin. Çünkü hakkınızı helal etmediğiniz müddetçe o döngüden bir türlü kurtulamıyorsunuz. E, hep böyle önünüze sıkıntılar, aksilikler çıkıyor. Ya ben işte nerede hata yaptım? Ben çok merhametli bir kişiyim. Her türlü, her isteği, herkesin her dediğini yapan, kimsenin böyle gözyaşının akmasına sebep olmayan, üzmeyen, kırmayan bir karakterdeyken ben benim işlerim neden yolunda gitmiyor? Evlatlarımın işleri neden yolunda gitmiyor? İlişkim neden yolunda gitmiyor? Evliliğim neden yolunda gitmiyor? Kısmetlerim neden kapalı diyorsanız kesinlikle hakkınızı helal etmediğiniz bir kişiyle bağlantılı olarak düğüm noktası olarak gözüküyor siz değerli izleyenlerim. E, bu durumda böyle hakkınızı helal edin ki, yani şöyle bir şey düşünün. E, bir yol var. E, o yolun önüne böyle örülmüş bir taş duvar var. E, o taş, taş duvarın ne üstünden geçebiliyorsunuz, ne altından, ne sağından, ne solundan. Orada bir tıkanma olmuş. Siz gelmişsiniz, durmuşsunuz. Arkadan böyle bir başkası, bir başkası derken tıkanıklık süre gelmiş. Yani burada da sizin hakkınızı helal etmediğiniz gibi nasipleriniz, kısmetleriniz, aydınlanmalarınız bir türlü bu e, tıkanıklıktan içeriye giremiyor. Yani şöyle bir damarı anjiyo yapın. Yani vücudunuzda, duygularınızda, düşüncelerinizde, bedeninizde size bir anjiyo şart kısacası. O kapalı olan nasipleriniz, kısmetleriniz nasıl açılacak göreceksiniz. Ya diyeceksiniz ki Hanzade çok haklısın. İşte ben hakkımı iş konusunda bana iş arkadaşlarım yaptığı yanlışlardan dolayı hak, hakkımı helal etmemişliğim var. Ee, Ailemde hakkımı yemiş, e, her şekilde maddi manevi duygusal çöküntüye uğratmış anne baba kardeşlerim var, ben bunlara bu hakkımı helal etmedim dediğiniz kişiler de olabilir siz değerli izleyenlerim. Ya da şöyle de söyleyebilirsiniz. İlişkide çok emek verdim, çok emek sarf ettim ama beni kendi haline bıraktı, arkasına bakıp bakmadan gitti, bir kere olsun gözyaşlarıma bakmadı, ben bu kişiye hakkımı helal etmedim de demiş olabilirsiniz. Kimde hakkınız varsa helal edin arkadaşlar. Düşsün, yakanızdan düşsün. Zaten e, size iyi gelselerdi, e, sizi sevselerdi, size değer verselerdi sizi bu konuma, bu duruma düşürmezlerdi değil mi? E, bu yüzden sizler bu kişilerden uzaklaşın. Bu kişileri kendinizden uzaklaştırın. E, görün o kadar güzel arkadaşlıklarınız, o kadar güzel dostluklarınız, nasipleriniz, kısmetleriniz böyle arka arkaya gelecek ki siz bile şaşıracaksınız. Rabbim size böyle bir yürü ya kulum diyecek. Özellikle iki bin on beş olabilir, ayın on beşi olabilir veya on beş gün öncesi, on beş ay öncesi, on beş yıl öncesinden gelen bir hak, hukuk konusu da olabilir. Bugünkü falımızda bu yansımış. Ebru isminde tanıdığınız var mı? Sanki böyle Ebru isminde tanıdığınız varsa siz değerli izleyenlerim, bir şeylerin, bir şeylerden, bir telaşeden, bir kargaşadan ya da bir yoğunluktan çıkmış olabilir. Bir iş olabilir, eğitim olabilir, sınav olabilir, evlilik, düğün, nişan olabilir. Sanki böyle bir doğum günü olabilir. Yani böyle bir kalabalıkla uğraşmış Ebru isminde bir isim falımızda var. Eğer e, çok e, şanslı ve nasipli olsun istiyorsanız e, çocuklarınıza arkadaşlar e, bugünkü isim olarak e, Asaf çıktı, Aleyna çıktı. Ben e, söyleyeyim arkadaşlar. Sinem çıktı, e, Kumsal çıktı. E, bakalım e, Aden çıktı, Mira çıktı, Keziban çıktı. Biraz böyle e, Zeynep çıktı arkadaşlar. Bakıyorum Merve var, Sevda var. Şanslı isimler olarak gözüküyor. Eğer böyle bir bebek ismi de düşünüyorsanız bunlardan e, tercih edebilirsiniz. Ecrin var, Ece var, e, Saadet var arkadaşlar. Eyüp var, Huzur var, e, isimler Ahsen var, Aleyke, Aleyna demiştik. Bunlar var arkadaşlar. Ali ismi, Cem, Cenk, Can isimleri de üstüne konulacak şanslı isimlerden diyebilirim. Şimdi arkadaşlar sizlere ben e, özellikle belirtmişsiniz. E, kaçıncı dakikadayız? Çok fazla e, bu sıcaklarda vaktinizi almak istemiyorum. Özellikle belirtmişsiniz. Demişsiniz ki e, abla ben işte seksen ile seksen beş e, yılları arasında doğumlu bir e, bayanım. Eşim de var. E, eşim de akranız işte. Eşim seksenli, ben e, seksen üçlüyüm. Yani siz değerli izleyenlerim seksen ile seksen beş e, yılları arasındaki izleyenlerimin özellikle ilişkilerinde problemler, sıkıntılar e, gözüküyor. E, özellikle seksen üç doğumlu izleyenlerimin biraz böyle bir dik kafalılığı, asiliği, birinin lafının dinlemesiyle bağlantılı e, bir sıkıntı var. Bu problemi çözememişler, e, çözüyor gibi olabilir, savaşıyor gibi olabilir, çırpınıyor gibi olabilir ama e, burada e, hiçbir şey yapmayan iki taraf var arkadaşlar. E, bu yüzden böyle biten e, bir ilişki var, biten bir konu var. E, artık bir daha böyle açılmamak üzere rafa kaldırılmış olarak gözüküyor ama e, tarih olarak vermek gerekirse e, dokuzlu bir vade içerisinde Eylül ayı en kötü ihtimal siz değerli izleyenlerim, dokuzlu bir vade içerisinde e, bu durum çözülecek. Belki Ağustos'un dokuzu olabilir. E, Eylül ayı olabilir dokuz olduğu için on dokuz yirmi dokuzlara da bir bakın derim. Temmuz'un yirmi dokuzuna da bir bakın derim siz değerli izleyenlerim. Bugün ayın kaçı? yirmi dördü mü? Bugün pazartesi yirmi dördü değil mi? Yorumlarda belirtin. iki, dört, altı, altı, dört daha on, bir daha on bir, üç, on üç, on üç, on yedi daha arkadaşlar. Üzerine dört de ekleyelim. yirmi dört. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika, bir şey hesaplıyorum. yirmi dört, altmış bir daha. seksen beş, eksi otuz beş, elli, elli. Bir daha bakalım. elli, elli, yedi daha elli yedi, iki daha elli dokuz, elli dokuz çıktı arkadaşlar. Tek rakam. Yine bir Esra ismimiz var. S A Saliha olabilir, Saniye olabilir. S A ile başlayan isimler özellikle arkadaşlar. elli dokuz defa e, okuması gereken e, Esma'da bakıyorum.
S A ismi olabilir. İsminizde, soy isminizde de olabilir. S A başlıyor olabilir arkadaşlar. Hmm. Tıkanma var arkadaşlar. Ya bu tıkanma neyle bağlantılanabilir bakıyorum. seksen bir doğumlular da çıktı. seksen üçün üzerine yine bir seksen bir doğumlu. Ya beni izleyen özellikle böyle bir seksen grubum var arkadaşlar. seksen, yetmiş, seksen, doksan grubum var. Yani yetmişli, seksenli, doksanlı e, yıllara ait doğumlu izleyenlerim mi var? Evinizde arkadaşlar bir sıkıntı var. E, bu sıkıntıyı da böyle yaratan kişinin ismi içinde Y, E, M, I, N harfleri olabilir. S A yine çıkmış. Hayır olsun inşallah. Bir kişinin tövbesi, özrü ve e, yakın zamanda böyle bir pişmanlığı dönüşü var. otuz altı gözüküyor arkadaşlar. elli dokuz kere Ya Zülcelali vel İkram okuyun arkadaşlar. Evinize yapılmış bir şey var. Evinize yapılmış bir şey var. Hazır evinize yapılmış bir şey varken, var demişken arkadaşlar. Hmm, bir saniye niyetimi tutayım yine. Sizler de aklınızdan bir şeyler geçirebilirsiniz. Niyetime dahil edebilirsiniz. Eğer böyle kimin enerjim tutuyorsa zaten yorumlarda belirtir. Eminim. Ben açayım. İki gün öncesinden yaşadığınız bir sıkıntı var. Hafta sonunuz hiç güzel geçmemiş. Şimdi siz değerli izleyenlerim, Arda diye tanıdığınızda varsa biraz böyle e, yani futbolla ilgileniyorsa e, biraz böyle ayak, sağ ayağına dikkat etsin. Bir dönme çevrilme olarak gözüküyor arkadaşlar. E, hanenizde büyü bulduysanız, hanenizde e, kötü enerji bulduysanız arkadaşlar, özellikle yağ lekesinden bahseden izleyenlerim de olmuş. E, o izleyenlerime e, şunu belirtmek istiyorum. Elle temas etmeyin lütfen. E, ya bir eldiven aracılığıyla ya da böyle e, hanenizden uzaklaştırılabilecek bir eşyasa uzaklaştırın. Eğer değilse elle dokunmayın, elle temas yapmayın. Belki bedeninize yapılan bir şey olabilir. E, neye niyet alınıp yapıldıysa zaten o aşamaya getirip evinize sokan birisi ise e, büyük bir ihtimal yakın çevrenizden biri. Ama şunu da belirtmek istiyorum. E, Elle dokunmayın, sıyırın. Oraya kırk bir defa okunmuş Felak, Nas surelerini den oluşan sirkeli suyla güzelce bir silin. Onun arkasından kolay kolay çıkmayacak arkadaşlar. O eşyayı çok değerliyse eğer, yani geçmiş olsun. Onu muhakkak ama muhakkak hanenizden uzaklaştırmanız gerekiyor. Yağ lekelerinde birebir. Ama olur duvara olmuştur, kapıya olmuştur, aracınızda sürülmüştür. Ee, orada güzel bir e, sirkeli suyla yıkatıp, ama tabii ki kırk bir Felak Naslı e, süreyle okunmuş sirkeli suyla yıkattığınız zaman e, Rabbimin izniyle e, bir şey kalmaz arkadaşlar. Ha, bunun haricinde e, muska tarzında bir şey gördüyseniz, ip, bağlı ip gördüyseniz, e, ipleri e, her birini çözerken siz değerli izleyenlerim Felak Nas okuyup e, bana yapılmış kötü enerjilerin, bu bağlanmış e, kötü e, enerjiyi kendimden uzaklaştırıyorum ve artık önümdeki o sıkıntıları, o kötü enerjiyi açıyorum diyorsunuz. Kaç tane düğüm varsa, e, düğümler tekliyse arkadaşlar e, sıkıntı var demek. Düğümler çiftliyse sayısında bir köşeye not alın. E, iyiye yapılmış bir e, enerji diyebilirim. Hani karşı tarafa gitmiştir, demiştir işte şu kişiye ben şunu yaptırmak istiyorum, şu işlemi yaptırmak istiyorum ama o kişi belki sizin e, yıldıznamenize bakmış olabilir, karakterik, kara, karakteristik özelliğinize bakmış olabilir. Ee, sizin iyi karakterde ya da masum olduğunuzu görünce belki size kötü enerji yapmak e, istemiyor da olabilir. O kişiye ben yaptım, kötü enerji yaptım deyip başından da savmış olabilir. Eğer çiftli ise düğümler e, kötüye dair bir şey değil. Eğer tekli ise arkadaşlar dediğim gibi Felak Nas surelerini okuyup e, çözü, çözüp e, o dediğim e, cümleyi kurmalısınız. E, üzerimdeki kötü enerjileri, işte bu düğümdeki bağlanmış kötü enerjileri açıyorum. Yolum, nasibim, şansım açık olsun diyebilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Bunun haricinde görünen muskadır, e, ne bileyim yumurtadır, e, farklı farklı işlemler yapıyorlar. Artık e, kişilerin kötülük niyetleri çok farklı arkadaşlar. E, neye niyet alıp hanenize artık böyle bir e, yılan sinsiliğinde yapıştılarsa çok da fazla e, umursamayın. Çünkü kırk gün etkisi var. E, bu yüzden e, böyle kişilerden e, şüpheleniyorsanız, bildiğiniz kişilerse hanenize girerken özellikle kirli sepetinizde kesinlikle kirli çamaşır bırakmayın. En çok etki edilen e, enerjilerden biri iş çamaşırı arkadaşlar. E, iş çamaşırınızı e, aslında e, daha e, bilinmedik bir şekilde koruyabilirsiniz. E, bu kişilerden e, uzaklaştırabilirsiniz.
Onun haricinde de o kötü enerjileri siz değerli izleyenlerim evinizden atmanız, uzaklaştırmanız yeterli. Hani okumasanız bile bir sıkıntı yok. Yeter ki hanenizin içinde bulunmasın. Zaten enerjileri kırk defa ve bunu e, sürekli ifade etmeyin. Ben kötü enerji gördüm, kötü enerji yapılmış. Siz ne kadar gördükçe, söyledikçe, dile getirdikçe yenileniyor arkadaşlar. E, bu yüzden gördüğünüz gibi uzaklaştırın. Ama en kötüsü olan da e, yağ arkadaşlar. O yağ da biraz e, hanenizde artık böyle sevmediğiniz kişiler olduğu zaman biraz böyle uyanık ve dikkatli davranın derim. Kapınızın önüne su dökülmüş olabilir. Kapınızın önüne e, belki daha farklı işlemler de yapılmış olabilir. Kapınızın önü dediğim gibi kapınızın dışında kalıyor. Çok da fazla sizi etkilemiyor. Orada da böyle sirkeli suyla bu kötü enerjiyi uzaklaştırabilirsiniz. Olur da kafanıza takılan başka durumlar ve konular varsa bunu da belirtmeyin. Ama belirtin yorumlarda. Belirteceğim noktalar bunlar arkadaşlar. Mesajlarınızdan yola çıkarak sorduğunuz sorulara verilen cevaplar bunlar. Ama bunun haricinde başka işlemler, farklı şeyler varsa yazın, onları da böyle belirteyim. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Ee, özellikle yeni nişanlanan e, izleyenlerim varsa, e, çünkü yıldıznamemizde şu an sayfam açık ve görüyorum. Yeni evli olabilir, yeni nişanlı izleyenlerim olabilir, yakınlarınız olabilir. E, çünkü yıldıznameye düşmüş, kimin niyeti varsa, kimin enerjim tuttu bilmiyorum. E, o kişiler lütfen ama lütfen özellikle böyle tekli günlerde e, yüzüklerini parmaklarından çıkarıp bir başkasına denettirmesin ya da çıkarmasın böyle. Uzun süre kalsın. Çiftli tarihlerde çıkarsınlar, tekli tarihlerde çıkarmasınlar. Ayın yirmi bir mesela üçü, yedisi, on yedisi, dokuzu bunlar böyle tekli tarih. Hani böyle ikidir, dörttür, altıdır, sekizdir. Bunlar da çiftli tarih. Bu tarihlerde hani o alyansını, yüzüğünü çıkarma gereği duyarsa, olur da böyle çok önemli bir işlem yapacak. O yüzden o alyansını çıkarması gerekiyor. Bu tarihlerde çıkarsın. Çünkü burada diyor ki e, çıkardığı an yerini e, kötü enerji geçiyor. E, gül, gülistanlık giden ilişkisi sıkıntıya giriyor. E, onun haricinde e, bir anda böyle anlaşılmazlığa düşüyor. Karşı taraf onu anlamıyor, öfkeleniyor. Yoktan sebepten dolayı sanki böyle e, gözün üzerinde kaş var deyip e, hurra kavga ortamına girişen çift gözüküyor. E, bu durumun yaşanmaması ve bu durumun e, tekerrür etmemesi için dediklerimi uygulamanız gerekiyor. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez arkadaşlar. Ben burada sadece gördüklerimi yorumluyorum sizlere. E, tabii uyan olur, uymayan olur. Sevgi olsun, şifa olsun, saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. E, eğer beğendiğiniz taraflar varsa da yedi ile mühürleyip alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım bir sonraki falımızda sizleri neler bekliyor. İnanın ben de bilmiyorum. Bakalım kimlerin niyeti bana yansıyacak ki ben de böyle şakır şakır konuşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi davranın, olur mu? Sizden başka bir tane daha yok. Evladınız olabilir, anneniz babanız olabilir ama siz bir tanesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.